Yani bize en çok gelen taleplerden birisidir bu. Yani ben bunları unutmak istiyorum diye. Unutma diye bir şey yok. Hangimiz yani yaşadığımız şeyi unutuyoruz? Böyle bir şey söz konusu değil. Çiçek açan bir küçüğe dönüştü. Yani artık hevesle gelen, kapı çalan, saklambaç oynayalım diye teklif eden. Ben bu küçüğü 3 yaşında gördüm. Yine tedbirle getirilmiş bir küçüktü bana. Sağlık tedbiriyle. Ebeveynleri ailelerin razı olmadığı bir evlilik yapıyor. Baba tarafı bir kamu görevlisi. Anne tarafı çalışmıyor. Bir şekilde böyle şiddetli, tutkulu bir aşkla bir evlilik yapıyorlar. Fakat sonrasında aşırı kavgalı bir ilişkiye dönüşüyor bu. Ki aslında bu hep böyledir de insanlar görmezler. Çünkü aynı ev içerisinde yaşamadığımız zaman bir şekilde kavga bittiğinde herkes evine gidiyor. Olayların onarılması için kişilerin kendilerine ait bir alanları olduğunda ya da 3-5 gün birbirlerinden uzak kalabildiklerinde bunu sezmiyorlar. Ama zaten kavga hep orada var. Fakat bunu anlamayıp evlilik yapıldığında bu kavgadan kaçınılamıyor aslında, sorun bu. Yani aynı yerde olunca bu devam eden bir sürece dönüşmüş oluyor. Bu kavgaların içerisinde sürekli işte böyle ayrıl, barış, ev terk etmeler, birisi annesinin yanına gidiyor, öbürü gidiyor onu oradan alıyor, öyle oluyor, böyle oluyor. Ve bu süreç bir yıl boyunca devam ediyor. Sonrasında bir hamilelik. Hamilelikten sonra anne 3 aylıkken çocuğu bırakıyor gidiyor. Bir böyle 4-5 ay hiç ortada yok. 4-5 ay sonra geri dönüyor. Buraları sorgularken anladığım kadarıyla anne bipolar. Çünkü verilen öykü şu şekilde. Zaman zaman annenin günlerce hiç uyumadığı, uyku ihtiyacı da hissetmediği, cinsel arzularının çok belirginleştiği, aşırı para harcadığı, hiç ortada olmayan planlar yaptığı. Yani gideceğiz mesela tavuk çiftliği açacağız gibi bir plan çıkarıyormuş. Ortada aslında hiç böyle bir gündem yok. İşte o tavuk çiftliğiyle ilgili planlar çiziyor. Şöyle yapılacak, böyle edilecek, şurada satılacak, şöyle dağıtılacak gibi fikirleri birdenbire ortaya çıkıyor. Aşırı konuşuyor. Yani araya bile girilmiyor. Yani o kadar sürekli konuşuyor ki ve kafamdakilere yetişemiyorum diye ifade ettiği bir durum ortaya çıkıyor. İşte bu tip zamanlarda böyle ayrılıkların, uzaklaşmaların, evinin terk edildiği durumların olduğunu öğreniyoruz. Ondan sonra çocuk böyle bir yaşına yaklaşırken ebeveynler artık boşanmaya karar veriyorlar. Ayrılık tamamlanıyor. Hukuki olarak da gerçekleşiyor. Velayet de anneye veriliyor. Şimdi Türkiye'nin iki ucundaki şehirde yaşar vaziyette oluyorlar birdenbire bunlar. Aradan bir süre zaman geçtikten sonra işte baba ayda bir ancak görebiliyor çünkü uzak bir yerde yaşıyor. Aradan bir zaman geçtikten sonra bu kadının yeni birisiyle birliktelik yaşadığı öğreniliyor. İmam nikahı başlığı altında resmi olan herhangi hiçbir şey yok. Fakat onunla bir imam nikahı kıydıkları öğreniliyor. Arkasından çocuğun huyunda değişiklikler olduğu gözlemleniyor.
Küçük daha öfkeli, daha agresif, yemediği, uyumadığı, bununla ilgili problemler yaşandığı bir evreye giriliyor. Fakat oradan bir türlü hani bunu tam manasıyla netleştirip alamıyorlar. Çünkü velayet annede yasal olarak böyle. O sırada baba bir velayet davası açmaya karar veriyor. Davayı açıyor. Bu sırada görüş sıklığı artıyor. Aynı zamanda da babanın annesi, babaanne biraz daha işe dahil olmaya başlıyor. Bir gün hani çocuğu yatılı olarak aldıkları bir zamanda çocuğun hiç uyumadığını, geçen görüşmeye göre, gördüğü zamana göre ciddi miktarda kilo verdiğini fark ediyor önce babaanne. Sonrasında kıyafetlerini akşam değiştirirken vücudunda çeşitli izler görüyor. Sırtında özellikle böyle yuvarlak yara izleri, ayağında ciddi bir miktarda kabuk tutmuş bir yara ve sonrasında gece boyu uyumayan, uyusa da sürekli irkilip kalkan bir çocuktan bahsediliyor. Tabii bunları görünce hemen babaanne öncelikle polise götürüyor. Burası da biraz garip çünkü hani böyle bir şey gördüğümüz zaman ilk tepkimiz genelde hastaneye götürmek olur. Fakat burada babaanne böyle bir strateji geliştiriyor diyeceğim. Polise götürüyor çocuğu ve orada çocuğun bir şekilde eziyete maruz kaldığı belgelenmiş oluyor. Sonrasında hastaneye götürüldüğünde küçüğün beslenmesinin çok yetersiz olduğu, bu sebeple de yaşına göre geri kaldığı, sırtında sigara izlerinin bulunduğu, o ayağındaki yaranın da yanık olduğu tespit ediliyor. Bununla beraber hani bu fiziksel kısmı aşırı içine kapanık. Hani o yaş çocuğu biraz daha şen olur. Herhangi bir şekilde sosyal temas kurmadığı, yaklaşıldığı zaman ağlamaya başlayıp korktuğu ifade edilen bir süreç söz konusu oluyor. Tabii böyle olunca devlet hemen müdahale ediyor, bir tedbir çıkartıyor. Ben bu küçüğü aldığımda böyle 3 yaşlarına yaklaşmıştı artık, öyle söyleyeyim. Onunla güzel bir terapi sürecimiz oldu. Başlangıçta her şeye itiraz eden, hiçbir şekilde katılım göstermek istemeyen, oldukça huzursuz, insanın temasta kaçınan, odanın genelde bir köşesine saklanma eğiliminde olan bir küçükken o uzun süreli, yani 7-8 aylık bir süreçten bahsediyorum. Yani onarımı da bayağı zaman alan bir sürecin sonunda hani böyle çiçek açan bir küçüğe dönüştü. Yani artık hevesle gelen, kapı çalan, saklambaç oynayalım diye teklif eden, o odanın içerisinde kendi başına inisiyatif alan, kendi babaannesiyle babasıyla yakın temasta olan ve hani bunları yaparken bunlardan keyif alan bir küçüğe dönüştü.
Bütün bir süreç olurken karşı tarafta sürekli bu tarafı aslında rahatsız ediyor. Arıyorlar, velayet bizde, alacağız çocuğu, polisle aldıracağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. İşte sağlık kayıtları takip ediliyor. Siz bizim çocuğumuzu nereye götürüyorsunuz? Benim iznim olmadan nasıl bu tip müdahaleler yaptırıyorsunuz gibi şeylerle uğraşmak durumunda kalıyorlar. Ve dava da işin aslı sonuçlanmadı ama bu taraf çok büyük bir cesaret örneği gösterdi. Ve sonuçta devlet de hani sağlık tedbiriyle karar ve destek verince bu duruma, bütün bunlarla mücadele ederken hep beraber el birliğiyle bu küçük için çalışırken bulduk kendimizi. Ve hani sonuçta bakmayın yani bu zor bir şeydir. Çünkü bir yerde yaşlı bir birey var. Öte tarafta bir kamu görevlisi var. Bunlar çalışıyorlar yani sonuçta. Herkesin bir ekmek kaygısı olan bir dünyada yaşıyoruz. Ve bütün bunlara rağmen buna vakit ayırıp bu işin üstüne gidip, bu işe emek verip, karşı tarafın yönlendirdiği her şeyi göğüste yumuşatıp çocuğa hissettirmeden bu süreci götürerek bir şekilde atlatmaya doğru yaklaşıyorlar diyeyim. Öte yandan hani o raporlardan bu iş buraya nasıl geliyor? Emek verince geliyor. Söylenebilecek şey bu yani. Bir tarafta bir eziyet var. Her şeyle aslında hani masum dediğimiz şey tam olarak böyle bir şey. Sonuç itibariyle hiçbir kabahati olmayan, bu dünyaya kendi inisiyatifiyle gelmemiş bir canlıdan bahsediyoruz. Ve onun tüm tarafsız diyeceğim ve muhtaç haline rağmen eziyet gördüğü bir yerden işte emek verince de böyle çiçek açan bir yere doğru bir evrilme söz konusu. Yani bir tohum nasılsa öyle.
Çocuk ileride bunları hatırlayacak mı? Yani bir travmaya dönüşecek mi?
Travmada unutma yok. Unutma diye bir şey yok. Duygu yüklü anılar, fiziksel acının, ağrının eşlik ettiği anılar daha net hatırlanır. Dolayısıyla hani bize en çok gelen taleplerden birisidir bu. Yani ben bunları unutmak istiyorum diye. Unutma diye bir şey yok. Hangimiz yani yaşadığımız şeyi unutuyoruz? Böyle bir şey söz konusu değil. Fakat onu doğru şekilde anlamlandırıp hayatımızın hikayesine doğru şekilde konumlandırdığımız zaman işte terapide zaten bu işe yarıyor. Travma demek anormal bir olaya verdiğimiz normal tepkidir aslında. Yani durum anormal. Kişinin kendisi değil. Durum enteresan. Durum olmaması gereken bir şey. Fakat bizim verdiğimiz tepki son derece o durumda hayatta kalabilmemizi sağlayan şey. Yani ya kaçarsınız, ya savaşırsınız ya da donarsınız. Bu nasıl işe yarayacak? Ya ben bir ayıyla karşılaştıysam savaşmayayım yani mümkünse. Kaçayım. Ama donarsam elenirim gibi. Bizi orada hayatta tutacak şeyi aslında beynimiz bize söylüyor. Bu. Fakat biz o anı beynimizde işlemleyemediğimiz için, çünkü o neyle meşgul? Hayatta kalmakla meşgul. Seni hayatta tutuyor. Fakat yaşananı anlamlandıramıyor.
Öyle olunca bunun etkileri olmasın diye zaten uğraşıyoruz. Ve hani en azından bu vaka özelinde şeyleri güzel işledik ve doğru yerlere konumlandırdık diye umut ediyorum.
Bu çocuk 15 yaşında ya da 25 yaşında hatırlayacak mı 3 yaşında yapılanları, o eziyetleri?
Bizim bilinçli anılarımız 3 aşağı 5 yukarı 2 yaşından sonra başlar. Takribi olarak burada da bu yaşlara denk gelmiş. Dolayısıyla hani hatırlamayacak demek çok zor. Ama ne şiddette hatırlayacak, onu ne kadar etkileyecek, bunu söylemek de işin aslı çok kolay değil. Çünkü hani bir taraftan bizim verdiğimiz bu emekle beraber olay sıcağı sıcağına çözülmüş oldu. Bu çok güzel oldu. Yani süreç devam edip de çocuk dış dünyanın tamamen tehlikeli bir yer olduğunu düşünemeyecek. Çünkü çok fazla bakım gördüğü, güvende hissettiği insan girdi hayatına. Bunlar çok güzel oldu. Fakat kendi tarafından bu işin nasıl yorumlanacağını bilmek için biraz zaman geçmesi lazım. O günleri görmemiz lazım. Ama hiç müdahale edilmemişçesine travmatik bir şey olmaz. Bu kesin yani. Bunu açıkça söyleyebilirim çünkü bizim müdahalemiz çok şeyi değiştirir. Yani zaten terapi bu demek. Yani o olayı işlemleyip bizim hayat hikayemize katabilmek demek. Çünkü biz olumsuz şeyler yaşadığımız zaman olayı her şeyle görmüyoruz. Yani mesela deprem oluyor, insanlar enkaz altında kalıyor değil mi? Burada mesela bir küçük bunu şöyle yorumlayabiliyor. Ya ben o gün evden çıkmak istiyordum. Bizimkilere söylemedim. O yüzden biz enkaz altında kaldık ve işte şu kaybımız oldu gibi. Ya da ben o gün anneme bağırdım. Allah da bize ceza verdi. O yüzden bu oldu. Benim yüzümden oldu gibi. Yani o travmadaki esas biliş çoğu zaman yaşanan olaydan bağımsız oluyor. Yani burada eziyetin çocuğun kendisiyle hiçbir alakasının olmadığını bilmesi bizim için yeterli. Dış dünyadaki bütün olayların ve bütün insanların da böyle olumsuz, kötü, çirkin, kaba, ihlal edici, eziyet verici olmayacağını fark etmesi ve bir şekilde normal sosyal hayatına entegre olabilmesi, bu hatta post travmatik growth dediğimiz bir şeye dönüşüyor bu. Travma sonrası büyüme. Yani zorlukla karşılaşıp bunu görüp, ki burada da en fazla önemli şeyin sosyal destek olduğu gösterilmiş. Yani ne kadar sosyal kaynağımız varsa, ne kadar sevdiğimiz, güvendiğimiz, destekleyici bir ortamımız varsa etrafımızda, ne kadar bizi koruyan, kollayan, bizi savunan insan varsa bu buna o kadar çabuk evriliyor. Yani biz travmayı yaşıyoruz, bunun mağduriyetini yaşıyoruz. Sonrasında bunun üstesinden geldiğimizi görüp bunu kabul ettiğimizde artık eskisinden daha güçlüyüz. Dolayısıyla hani iş buraya da varabilir mi? Varabilir.